Irina Hundt, bu hanımefendi malum Almandır. Bunun da bize karşı çok ciddi bir saygısı, sevgisi, görüşlerimize azami derecede, sonsuz derecede bir hürmeti vardır. Bir hatıramı nakledeyim müsaadenizle. Bugün zaten ben tez hakkında konuşmayacağım. Bir hatıram var, onu anlatacağım. Irina hanımefendiyle konuşuyoruz. Dedi ki, ya hocam kusura bakma dedi, nasıl oluyor da bu kadar eser siz yazabiliyorsunuz? Ve bunlar sıradan görüşler değil. Yani bütün akışların tersine bir görüş ortaya koyuyorsunuz ve bu %100, 99 değil, doğru olan şey. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Şimdi böyle bir soru size gelirse ne yaparsınız ki? Ben ne desem beğenirsiniz dedim. Sayın Irina hanımefendi, Osmanlı zannıma göre tercümeyi yapan, Osman nerede? Burada değil mi? Evet, hoş geldin. Dedim, vallahi dedim, biz ilim adamı olarak galiba doğum yapacak kadına benziyoruz. Artık gelen erkek mi olur, kız mı olur elimizde değil.